Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size teknik analizde kullanacağımız grafik programını tanıtacağım. TradingView. Öncelikle buna üye oluyoruz. Gerçek sürekli kullandığınız mail hesabınızdan yaparsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü sürekli bu grafik programını kullanacağız. Lazım olur. Belki şifreyi kaybederseniz mail adresinizde sürekli istediğiniz zaman bu şifreyi elde edebilirsiniz. Bunu programa üye olduktan sonra bu grafik ekranımıza gelecek. Burada ayrıntılar var. Şurada indirip kaldırabilirsiniz. Şurada hisse listelerimiz var. Burada istediğimiz bir hisseyi seçiyoruz. Bakın şuraya yazarsanız mesela Arçelik buradan çıkacak. Şuradan seçerseniz buraya ekleniyor. Görüyorsunuz. Tüpraş mesela. Tüpraş'ı yazarsanız burada listenize şurada ekleniyor. Buradan yapmazsanız bakın şuradan da yapabilirsiniz. Sol üstte Tüpraş. Listenize eklenmez, sadece direkt açarsınız burada. Tüpraş da bu arada kanalı kırmış. Teste gelmiş, devam ediyor. Burada istediğiniz hisseyi böyle yazabilirsiniz. Mesela Garan yazın, böyle çıkar. Şunlara, şu okluya bakmayacaksınız, şuna bakacaksınız. Öbürleri vadeliler vesaire. Bakın burada bir şey yapmışız. Hedefine ulaşmış, geri gelmiş. Fibonacci'den dönüyor. Daha sonra basit bir ekran açalım. Y yapıya geri dönelim. Karmaşıklık olmasın. Temiz ekran, temiz grafik. Burada da gördüğünüz gibi bir sin yapmış. Şöyle. Zaten bunu anlatmıştık. Şimdi burada bizim için önemli olan, burada listeye hisselerimizi burada yazıyorduk. Şurada istediğimiz hisseyi buluyorduk. Hisseyi yazdık. Çıktı Y yapı. Şuraya tıklarsanız şuraya bakın günlük açar grafiği. Yani bir mum oluşması bir gün sürüyor. Şurada da mumumuzun şeklini şuradan bir mum. Gördüğünüz gibi her mum, her çubuk bir günde oluşuyor. Bakın bir günlük. 4 saatliği seçersek her mum 4 saatlik. Şöyle üzerine gelirsek mesela 17'de ne yapmış? Mumu kapatmış. Bakın 1. Sabah kaçta açıyoruz? 10'da açıyoruz. Burayı tabii şuradan düzeltmek lazım. İstanbul diye düzeltmiş.
Şey yapmamış, onu düzeltiriz. Her mumu açtık. 10'da açıldı seansımız. Her mum 4 saatte bir tanesi oluşuyor. Şurada 4 saatte. Bakın her mum. Mesela 1 saate gelelim. Şu her mum 1 saatte. Bakın şuradan başlamış. Şuraya kadar gitmesi 1 saat sürüyor. Mum açılmış. Bakın yukarıya kadar gitmesi 1 saat. Sonraki mum 1 saat. Saat 1'de. Saat 2'deki mummuş. Bakın saat ertesi gün 10. 4 Haziran'daki saat 3 mumu. Böyle. Buradan başlıyor mum. Yukarıya kadar 1 saatte oluşuyor. Burada bir sürü var. 4 saatlik var. 30 dakikalı seçebilirsiniz. Her mum 30 dakikada oluşuyor. Açılıyor mum. Saat 17.30 mesela. 17.30'da 0.69'dan açmış. 30 dakikada 0.72'ye gelmiş. Mum kapatmış. Buradan 5 dakikalı da seçebilirsiniz böyle. Her mum 5 dakika. 17.35, 17.40. Mesela haftalık mum seçelim. Bakın bir mum bir haftada oluşuyor. Şunu silelim. Silinmek istemiyor bir türlü. Mesela bu hangi hafta? 1 Haziran. Bu 8 Haziran. Bakın 7 gün fark var. Burada başlamış. 1 Haziran'da şuradan başlamış mum. Şuradan başlamış. Şuradan başlamış. Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü 0.69'da kapatmış. Ertesi gün de 0.67'den başlamış mum. Şurada. Tekrar buradan yukarıya doğru pazartesi, bugün salı, yarın 0.72 mumu var. Daha hafta tamamlanmadı. Mum belki de burada kapatacak. Bilemiyoruz. Mesela 4 Mayıs'ta başlamış. 4, 5, 6, 7, 8, 9, işte kaç? 10. 10 Mayıs'tan önce işte 9 Mayıs 4, 11 Mayıs'ta kapanmış. 9 Mayıs'ta pardon. Şurada kapatmış. Böyle bakabiliyoruz. Mesela aylık mum. Şurada. Her mum bir ay. Mesela 2 Eylül'deki muma bakalım. 2 Eylül'de başlamış mum 3 Eylül'e kadar gitmiş. Eylül, Ekim. 3 Ekim kapanmış. Burada tekrar 2 Ekim başlamış. Böyle kapatmış. Bak sonraki ay 1 Kasım burada kapanıyor mum.
Burada bu tarihlere bakıyoruz. Buradan çubuk grafik istersek yaparız. Şurada mum grafik, içi boş grafik. Bunları kullanmayacağız. Sadece çubukla mum grafiğini kullanacağız biz. Diğerlerine gerek yok. Şurada şunu geçelim. Şurada göstergeler ve stratejiler var. Burada indikatörleri bulabiliyorsunuz. Bunlara gerek yok zaten. Bilin diye söylüyorum. Bu bölge, şurada şu önemli. Alarm kurmak. O meşhur alarmı buradan kuruyorum. Mesela diyoruz ki alarm kurmuşum şuraya ben zamanında. 0.53'e. 0.53 olunca öt demişiz buna. 0.53'e niye kurmuşuz? Çünkü burada bir direnç varmış. Bakın 0.52 bir kırmış, 0.53 yapmış. Ondan sonra da hacimlenmeye başlamış. Bizim için şurası önemli. Sol tarafa geçiyoruz. Şunları silelim. Grafiğimiz açıldı yine. 4 saatlikte açtık diyelim. Burada şunu geçelim. Çubuk. Çizgimiz, meşhur çizgilerimizi bununla çekiyoruz. Bakın böyle. Buna sürekli alışmanızı istiyorum. Böyle. Şöyle en uçtan fitillerin olduğu yerlerden çekiyoruz. En çok temas eden yerlere. Bakın şöyle çizdik mesela rastgele. Bakın şurayı kırınca nasıl gitmiş, direnci kırınca. Önemli olan onları anlatacağım. Bunları öğrenelim. Bakın şöyle çubuk çizgiyi kullanmayı böyle sürekli böyle tutup grafik programı gibi, AutoCAD biliyorsanız AutoCAD gibi böyle sürekli çizeceğiz. Eğitimlerde sürekli böyle çizeceğiz. Böyle sürekli. Bunu da çiziyoruz. Şunları çok kullanmayacaksınız. Bu yatay çizgiyi bir çizgi atar boydan boya. Böyle yukarıdan aşağı oynarsınız. Bakalım. Şu yatay ışın. Bu tıkladığınız yerden sağ tarafa ışın çeker. Bu komple çeker. Şu yatay çizgi. Dikey çizgi böyle çizgi çekersiniz. Böyle. Bunları tek tek böyle video izledikten sonra kendiniz yapmaya çalışın. Ok. Böyle bir ok oluşturursunuz. Diğerlerini çok kullanmıyoruz. Bu bölümde Fibonacci'miz var. Fibonacci önemli. Fibonacci'yi buradan en dipten en yukarıya çekiyoruz. Destek dirençleri bulmak için. Bunu göstereceğim. Sadece bunun Fibonacci olduğunu bilin yeter. Bunu öğreteceğim. Daha sonra bakın Fibonacci'de nasıl çalışmış bu arada. Bakın oyalanmış, sonra devam. Bakın burayı kırınca devam. Bizim için önemli olan eğitimlerde bunu göstereceğim. Fibonacci. Diğer hiçbir şeye gerek yok. Çizgileri ve Fibonacci'yi kullanacağız.
Burada diğerlerini bilmenize gerek yok. Bir altında fırçamız var. Böyle istediğiniz hareketleri yapmak için, şöyle göstermek için böyle fırçalarımız var. Bunları kurcalarsınız tek tek. Eğitime gelmeden önce yaparsanız daha hızlı süreç ilerler. Bu dikdörtgen. Şuradan başlıyorsunuz. Bakın şöyle çekiyorsunuz. Dikdörtgenimizi oluşturduk. Tekrar dikdörtgenimize tıklarsak bakın şurada bir şeyler çıkıyor. Şöyle renklendirebilirsiniz. Böyle koyultabilirsiniz. Böyle. Daha sonra diğerlerinde üçgen var mesela. Böyle. Rengini buradan değiştirebilirsiniz. Mavi yapın. Mavinin rengiyle oynayın böyle. Bol bol kurcalayalım. Burada harfimiz var. Böyle tıklarsak böyle istediğimizi yazarız. Y yapı. Üzerinde değiştirebiliriz. Yazdığımızı böyle iki defa tıklarsak buradan düzeltebiliriz. Şurada büyüklüğünü ayarlarsınız. Kendi mizacınıza uygun. Buradan rengini ayarlarsınız. Böyle. Çok kolay. Başka neyimiz varmış? Metin. Bunlara gerek yok. Burada Gartley'ler, formasyonlar. Bunlara gerek yok. Burada çok kullandığım ok var. Böyle çevirebilirsiniz. Böyle. Dikkat çekmek istediğiniz yere böyle inceltip şöyle yapabilirsiniz. Başka nelerimiz varmış? Burada şu metremiz güzel. Bunu kullanıyorum. Şuradan mesela şuraya kaç primlenmiş onu buluyoruz. %119 mesela. Prim üretmiş. Ben oradan değil, ben yine tıklayalım. Şuradan ne kadar üretmiş? %53 yükselmiş. Ben bu hisseyi paylaşmıştım. Sim formasyonu var diye. Sim formasyondan sonra ne kadar yükselmiş? %36 yükselmiş. Çok güzel bir rakam. Bunu buradan ölçüyoruz. Bu mıknatıslar falan var. Bunlara şimdilik size gerek yok. Evet, videomuz bu kadar. Eğitime gelmeden önce bunu üzerinde böyle kurcalarsanız, uğraşırsanız eğitimde en azından daha hızlı bir şekilde grafikleri çizmeye odaklanabiliriz. Bol bol çizeceğiz zaten eğitimde. Böyle bunları silelim. Sürekli burada çizgimiz burada. En üstün bir altında. Bakın böyle desteklerden çizeceğiz sürekli. Her yerde böyle sürekli çizeceğiz. İşimiz gücümüz çizmek olacak. Şöyle bakın böyle çizeceksiniz siz de. Mumları böyle kafes içine almaya çalışacaksınız. Böyle. Sürekli. Bak trendi nasıl yukarıda? Hep yukarıda trendi. Bugün de %10 yükselmiş. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.